Kendime bir rozet.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda teemo oynuyoruz. Bakalım, şimdi geldiğimden beri koridora bekliyorum. Farklı bir şey deneyeceğim. Aslında şu an yaptığım çok da doğru bir şey değil tabi de. Deneyeceğim bakalım nasıl bir başlangıç olacak. Bu kule altında gitmesini bekledim. Şimdi harekete geçelim. Haydi bakalım. Haydi bismillah, başladık.
Cesur ol.
Neyse bu kadar yeter herhalde. Onu kendi koridoruna göndermeye çalışıyorum.
Buradasın.
Koridoruna, daha doğrusu base'e göndermeye çalışıyorum. Pardon.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Tekrardan onu açalım. Tekrardan Q açalım.
Kamp yapmayı çok seviyorum.
Bir rakip katledildi.
Bendel izcileri hep hazırlıklıdır.
Ufak ufak yürütelim. E'mizi açalım. Fazla dürtüp minyonlardan da hasar yemeyelim. Sakin, geri çekelim.
Hihi.
Şöyle bir tane totem atalım.
Bir saha görevi daha.
Tekrardan geçeceğiz. Sürekli minyon almaya çalışalım. Bir gözümüz de haritada olsun.
Tüm yollar Bandle şehrine çıkar.
Geçen videomda bir arkadaş demişti. Minyon bile alamıyorsun dedi. O yüzden dedi videodan kırkıncı saniyede çıktım dedi. Ona biraz daha dikkat etmeye çalışacağım.
Mantar dizme zamanı. Ah, mantarlara bayılıyorum.
Haklılık payı vardı çünkü.
Dediği gibi minyonlara fazla dikkat etmemişim. Ki minyonda bu oyunda çok önemli. Level alabilmemiz için, öne geçebilmemiz için, eşya alabilmemiz için çoğu konuda önemli
Hop, iki, üç, dört.
Bir rakip katledildi.
yani. Şu an gank için eyvah eyvah. Eyvah.
Dikkat çekme.
Biraz bir tane totem atabilirsek.
Bunu da buraya bırakayım.
Bir rakip katledildi.
Burada dönüş atalım.
Her maceracı dinleneceği zamanı bilmeli.
Gelir mi? Bir de bir tane daha totem'ın bir tane daha mantar attık. Eyvah eyvah. Hazır minyonların içindeyken şöyle girsek mi acaba? Hemen elimizi açalım.
Bandle izcileri her zaman en iyi olmak ister.
Bir rakip katledildi.
Biraz üstümüze atlayabilir. Ultisini de kullandı. Aman iyi.
<laughs>
Buraya kadar.
Biz de potumuzu basalım.
Bir rakip katledildi.
Şimdi bizim canımız az gelirse neyse biz hiç zorlamayalım.
Hemen döneceğim.
Dönüş atalım.
Acil durum şekerlemeleri.
Öyle bir zamanda dönüş atmışız ki
Bandle izcisi
Seriye bağladı.
vallahi on numara oldu.
bisküvilerinden satmayı düşünüyorum.
Şimdi yakma hasarı için ya lanetli bir maske alalım.
Yüzden fazla çeşidi var.
Ben de pot alalım yanımda. Ne olur ne olmaz diye. Yalnız çok iyi bir zamanda dönüş atmışız. İyi kurtulduk vallahi. Ve hemen bir tane totem koyalım. Böyle şuraya mantar böyle sürekli mantar koysak nasıl olur?
Bugün güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Daha şuraya bir tane koyalım. Böyle bir şey deneyelim bakalım. Nasıl nasıl olacak çok merak ediyorum. Kuleye tırmanalım. Kuleye tırmalarken Voli galiba aşağıda. Onu fırsat bilerek kuleye bayağı bir eğitip kuleden de plaka söker para alırsak bir eşya öne geçsek zaten bizim için kafidir.
Merhaba ağaçlar. Merhaba kaya. Merhaba kuşlar.
Oli her an gelebilir.
Beni özlediniz mi?
Dönüş atıyormuş gibi yapalım.
Bazen geri adım atmak da gerekir.
Şöyle koysak mı şöyle?
Ama patlamasın. <laughs>
Gelmiyor da.
Sürpriz!
Gelsin bakalım.
Beni özlediniz mi?
Şuraya bir tane totem atalım. Bir tane mantar oraya. Bir tane de oradan öyle ufak ufak yürüyeceğim.
Ha.
Bırakayım ona. Pardon, bana kaldı. Pardon. Yani istemedim o. Ben bana kalsın istemedim.
Yabancılar senin tanışmadığın arkadaşlardır.
Gelmişken sana verecektim ama
Takımından biri katledildi.
İnşallah peşinden gelir.
Sessiz olayım. Huy!
Bir rakip katledildi.
Kamp yapmayı çok seviyorum.
Bir an önce dönelim, yoksa sıkıntı yaşayacağız burada.
Takımından biri katledildi.
Göremeyecekler.
Aman vermiyor.
Hemen bir tane de eşya alalım. Tekrardan dönelim. Orada neler oluyor aman Allah'ım. <laughs> Ya bir tane. <laughs> Ya. Ne yaptı? Dönüş attı mı acaba? Böyle W'mu basın biraz hızlı gidelim. Allah kayn gidiyordu az kalsın. Şuraya yine totemleyelim bakalım. Nasıl olacak? İyi, tamamen denk gelmiyor. Ama biz şey herhalde çok kenara koyduk.
Keşfe çıkıyorum.
Kenara koyduğum için o da ortalardan geçince çok fazla şey yapmadı. Yemedi yani. Aynısını şimdi bakalım buraya yapalım. Böyle şuraya koyalım. Şuraya koyalım.
Sana özel bir mantar hazırladım. Ha. Ha.
Çok fazla ittirmiyordu.
Ben totem atalım. Şöyle, şöyle.
Bela varsa ben de oradayım.
Açalım. Buradan şöyle mantar koyalım. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen şey mantar derken totem diyebiliyorum.
Takımından biri katledildi.
Çünkü temaya çok alışık değilim.
İki de iki.
Hani oynadığım karakterlerde böyle bir şey olmadığı için.
Gözlüğüm nerede ya?
Yani telaffuz konusunda sıkıntı yaşayabilirim.
Ah, kafamdaymış.
Kusura bakmayın.
<laughs>
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Aman.
Son iki, üç, dört.
Ya daha vurmadım ki.
Kule barikatları düştü düşman.
Şuraya bir tane koyalım. Şöyle.
Nişan al.
O döndü mü acaba? Aa, dönmemiş.
Hui! Tam üstüne bastın.
Burası kalabalık olmaya başladı. Biz kaçalım şuradan. Öyle dönüş atıyor. Kata geldi galiba.
Geldim.
Katanın akıbeti ne? Valla iyi yani.
Açık havaya bayılıyorum. Bastığın yere dikkat.
Bir rakip katledildi.
Mantarlarımızı koyalım buraya. Her an her şey olacakmış gibi.
Durdurulamıyor. İki de iki.
yüz elli dört numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Topumuzu da basalım.
Dikkat çekme.
Böyle bir tane mantar atalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O çimenliğe gelenin direkt ölmesini istiyorum ya. Bakalım nasıl olacak. Böyle bir dönüş atıyormuş gibi yapalım.
Gidip bir el kitabına bakayım.
Eşyamız tam tamamlandığında dönmeyi düşünüyorum diyecektim. Biraz daha bekleyelim. Tamamlanıyor ama. Tamamlanıyor ama.
doksan iki numaralı kuralda dediği gibi kendine yardım etmezsen başkalarına da edemezsin.
Neyse dönüş atalım. Ya da atmayalım. Böyle bir şey yapalım.
Takımından biri katledildi.
<laughs>
Geri oynayalım.
Kendini aştı. Bir rakip katledildi.
Peşinden gidiyoruz. İnşallah çimenlere girersin.
Kuralı
Çimenlere bak.
İki de iki.
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
geçitlere bayılır.
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Takımından biri katledildi.
Hadi oğlum. Çimenlere. Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Ezip geçiyor.
Hayır. Hayır.
Her maceracı dinleneceği zamanı bilmeli.
Öleceğim. Hadi. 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 Öl.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Ya şaka gibi ya.
Ses duyan oldu mu?
On numara gerçekten. Şimdi ben de habasete başlayalım. Ya var ya kata. Ya ben bu karakteri çok sevmeye başladım ya. Çok değişik yani.
Takımından biri katledildi.
Bandle izcileri herkesin dostudur.
<laughs> Ya arkadaş ya. Hemen bir tane totem atalım. Biz yine buraları mantarlarla dolduralım da. Burayı da hızlı hızlı alalım.
Beni özlediniz mi?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hemen arkadaşımıza yardıma gelelim. Geliyorum kardeşim. Şöyle hızlıca. O almış zaten. Mide doğru gidelim.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Bir rakip katledildi.
on numara.
Kendini aştı.
Takım çalışması yine galip geliyor.
Bu da geldi. on numara.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Puan vermiyor.
on numara.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Totum uykum geldi.
Dönüş atalım.
Şöyle bir tane şatalım şuradan.
Ah, hemen döneceğim.
Destan yazdı.
Merhaba dükkancı. Ne var ne yok?
İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Katliam.
Tekrardan midden ilerliyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kalpli izle.
Ha, maç bitti.
Zafer!
Evet, güzel bir maçın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. B almışız. Yani aslında yani ne bileyim şeyden dolayı olabilir. Warwick'le Pantheon çok iyi olduğu için yani Pantheon'da dokuz sıfır beş gitmiş. Warwick çok çok iyi. on bir on iki gitmiş. Onların yanında benim hiçbir şey kalmadı. Aslında yani çok kötü oynamadım. Gayet iyi oynadım ama neden B verdiği herhalde şeyden dolayı. Diğer iki oyuncu çok iyiydi. Ama en azından A verebilir diye düşünüyorum. Çünkü biz de gerçekten çok böyle abartı olmasa da güzel oynadık. Ee, belki minyonda geri kalmış olabiliriz. Ama yine de bence güzel bir oyun çıkardık. Ee, savunmamız da iyiydi. İyi silsiledik. Minyon konusunda geri kaldığımız için biraz olabilir. Ama beni desteklediğiniz ve e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız için de aynı şekilde teşekkür ederim. Şey olarak düşünmeyin arkadaşlar. Hani iyi yorum, kötü yorum diye düşünmüyorum. Yaptığınız kötü yorumlardan da ders çıkartıyorum. Ee, ondan dolayı hani şey küfür vesaire olmadığı sürece e, el altı veya argo kelimeler olmadığı sürece olumlu olumsuz yorum yapabilirsiniz. Ee, ben bundan memnuniyet duyuyorum. Asla darılmam yani. Beni izlediğiniz ve yorum yaptığınız, beğendiğiniz videolar için, beğenmediğiniz de aynı şekilde tepkinizi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, uyardığınız, uyarmak istediğiniz, e, şöyle yap daha iyi olur dediğiniz bir durum olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Memnuniyetle okurum. Elimden geldiğince de buna uymaya çalışırım. Daha önceki videolarımda da gördüyseniz zaten bunu aynı şekilde yapıyorum. Hani minyon alma konusunda olsun, e, bir yeterli miktarda minyon kesip para kazandıktan sonra base'e dönmem gerektiğini, e, ondan sonra kulelerdeki e, Koruma kalkanları düşmeden önce e, oradan para kazanıp eşya alabilirim. E, eşya aldıktan sonra da e, oyunda bir seviye önde başlayabilirim. Bunun gibi yorumlarla e, ben oyunumu geliştiriyorum. Bunlardan dolayı da gerçekten size teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.